Ben Şahin Bükülmez. Ee, yaklaşık on beş yıldan beri bu mesleğin içindeyim. on beş yaşında başladım bu mesleğe. Ee, çıraklıktan yetiştik biz bu işte. Ee, kendimizi geliştirdik, sürekli eğitimlere gittik. Ee, okulunu da okuduk bu işin. Ee, ilk önce kalfalık belgesini, sonra ustalık belgesini alarak başka yerlerde çalıştıktan sonra iki bin on üç yılında kendi dükkanımızı açtık, salonumuzu kurduk. Yani bize diğer e, arkadaşlardan ayıran da biz işimizi gerçekten titizlikle yapıyoruz. E, işimizde iyi olmaya çalışıyoruz. Yani bunun dışında e, saç tıraşlarımızda, sakal tıraşlarımızda çok dikkatli bir şekilde tıraşlarımızı yapıyoruz. E, saç bakımı olsun, cilt bakımı olsun, bu alanlarda da e, yeterli şeyleri aldık, eğitimlerimizi aldık. Herkesi bekliyorum salonumuza. Buyursunlar, gelsinler. Elimizden geldiği kadar kaliteli ve hijyen bir ortamda tıraşlarını yapıyoruz.